Beşiktaş taraftarına sıcak haber. Yönetim transfer piyasasında hızlı hareket ediyor. İtalya'dan gelen bir hayır, Almanya'da kapıları açtı ve gelecek vadeden bir sol bek yakında renklerimizi taşıyabilir. Daha fazla bilgi almak ister misin? Hemen kanala abone ol ve hiçbir yeniliği kaçırma. Bakın, taraftarlar, Beşiktaş'ın kulislerinde büyük hareketlilik var. Yönetim saygı duyulacak bir sağ bek arayışında ve biz de her adımı yakından takip ediyoruz. Ama dikkat, kalplerinizi koruyun. Sanki ortalıktan kaybolduk. Hollandalı Rick Karsdorp, radarımızda olan o çok istenen sağ bek teklifimizi reddetti. Evet dostlar, sadece bize değil. Aynı zamanda A E K Atina'ya da bir hayır, teşekkürler dedi. Zor bir durum, değil mi? Ama endişelenmeyin, Beşiktaş kolay kolay pes etmez. Yönetim kaliteli bir sağ bek transferini tamamlamak için kararlı. Sonuçta bu sezon iddialı olmak için kadroyu güçlendirmemiz gerekiyor. Sezon demişken hadi konuşalım. Giovanni Van Bronckhorst yönetiminde takımımız harika bir başlangıç yaptı. Trendyol Süper Lig'de iki maçta iki galibiyet ve Avrupa Ligi'nde deplasmanda Lugano'ya karşı zor bir beraberlik aldık, değil mi? üç üçlük skorla Gedson Fernandes'in iki gol ve Al Musrati'nin bir golüyle. Şimdi asıl merak edilen soru. Peki taraftar? Bu sezon Beşiktaş için ideal sağ bek kim olurdu sence? Yorumlarda görüşünü paylaş. Birlikte fikir alışverişi yapalım, belki yönetim de buraya bakıyordur, kim bilir. Arkadaşlar, bir süredir bir sol bek arayışında olduğumuzu biliyorsunuz değil mi? İşte nihayet tünelin sonunda bir ışık var gibi görünüyor. Hem de büyük bir sürprizle. Fransız gazetesi L'Equipe'ye göre Beşiktaş, Wolfsburg'dan Nicolas Cozza'ya göz dikmiş durumda. Evet, geçen sezon Nantes'a kiralık olarak giden yirmi beş yaşındaki o sol bekten bahsediyorum. Ama işler karmaşık. Nantes de oyuncuyu geri istiyor. Kıyasıya bir rekabet var. Ama bizim bir avantajımız var. Wolfsburg, Cozza'yı tekrar kiralamaktansa bize satmakla daha çok ilgileniyor. Şimdi bu oyuncuyu biraz konuşalım. Cozza, Wolfsburg ile iki bin yirmi yedi yılına kadar sözleşmesi olan bir oyuncu. Yani uzun vadeli bir yatırım. Geçen sezon Nantes ile on üç maç oynadı. Tamam, hiç gol atmadı ama bir sol bekin asıl görevi bu değil, değil mi? En ilginci ise Cozza'nın ilginç bir hikayesi var. Montpellier'den iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda Wolfsburg'a transfer oldu ve ardından Nantes'a kiralandı. Yani biraz deneyimi olan ve takımımıza tecrübe katabilecek bir oyuncu. Şimdi karar Cozza'da. Kabul ederse önümüzdeki yıl formamızı giymiş olabilir. Vodafone Park'ta o sol kanatta koşarken hayal edebiliyor musunuz? Peki taraftar, bu olası transfer hakkında ne düşünüyorsun? Cozza, sol bekteki sorunlarımızı çözebilir mi? Yorumlarda fikrini paylaş. Ayrıca kanala abone olmayı ve transfer piyasasıyla ilgili Beşiktaş haberlerini kaçırmamak için bildirim zilini açmayı unutma.
Transfer dönemi hala açık ve ne olacağını asla bilemeyiz, değil mi? Teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve umarız Kozza'yı yakında formamızla görürüz.